Hani derler ya, pazarlamacıların ağzı iyi laf yapar. Bir şey satın almaya niyetin yoksa bile fikrin değişir. Mutlaka bir şey satarlar.
Denemeden olmaz çünkü yanlış bir ürünü almak istemem.
Evet hanımefendi, bu...
Ahem Gopi'nin de gitmesine izin verseydi, bu evliliklerinde çok şeyi değiştirebilirdi. Eminim orada iyice yakınlaşırlardı ama mümkün olmadı.
Arkadaşlarım kocamın kapı kapı dolaşan bir pazarlamacı olduğunu öğrenirse bir daha insan içine çıkacak yüzüm kalmaz benim.
Gopi gelin. Ağlamaya bir son ver artık. Hemen valizini hazırlamaya başla. İsviçre'ye gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.